Dale rumbo, mami, con ese booty dueña del party. Yo sé que tú estás puesta pa' mí. Somos dos animales en este safari. Yeah.
Merhaba, Doğru Mutfağa hoş geldiniz. Bugün size güzel bir meze tarifi vereceğim. Cevizli tarator. Harika bir meze çeşidimdir. Muhteşem bir lezzeti var. Yılbaşı yaklaşıyor. Yılbaşı sofralarınızda, davet masalarınızda, ailenizle, eşinizle, çoluk çocuğunuzla yiyeceğiniz çok güzel bir sağlıklı meze çeşidimizdir. Cevizli tarator ve malzemelerini size tanıtayım. Bir su bardağı iri cevizim var. Bunu rondoda geçireceğim. 1,5 su bardağı süzme yoğurdum var. Yarım su bardağı tahinim var. Bir adet limon sıktım. Ondan sonra süslemek için ceviz. 3 yemek kaşığı zeytinyağım var. 1 çay kaşığı tamamı tuzum var. Yarım çay kaşığı da karabiberle zerdeçal, 3 diş de sarımsağım var. Ve mezemi yapmaya başlıyorum. Evet, cevizlerimizi rondoda çektiriyoruz. Cevizlerimizi aktarıyoruz. Tamamdır. Çok da ezmiyoruz, inceltmiyoruz. Bakın şu kıvam gayet iyi. Şöyle. İyice böyle çevirip de un haline getirmeyin. Biraz iri kalsın içinde. Sarımsaklarımızı da doğruyoruz. Sarımsaklarınızı lütfen şöyle bıçak yardımıyla özünü patlatın şöyle. Çok güzel bir aroması çıkıyor meydana. Sarımsaklarımızı da ceviz iriliğinde bırakıyoruz. Çok ezmiyoruz. Gayet iyi benim için bu kıvam. Tamamdır. Taratorumuzu yapmaya geçiyoruz. Buyurun. Önce yoğurdumuzu ekliyoruz. Köyde yaptığım süzme yoğurt. Çok güzel. Tahinimi ekliyorum. Bir tane limon suyum var. Onu da ekliyorum. Cevizim var, ekliyorum.
Sarımsaklar. Harika bir meze tarifimiz. Karabiber, tuzumu, zerdeçalı da ekliyorum. 3 yemek kaşığı zeytinyağı. Ve bunları güzelce bir karıştırıyorum. Çok güzel görünüyor. Harika bir meze çeşidimiz. Mutlaka bunu yapın. Tavsiye ederim size. Lezzetli, güzel bir meze tarifimiz. Tahin bakın nasıl katılaştırıyor yoğurdu içinde.
Besinsel değeri yüksek ürünlerle hazırladık mezemizi.
Aynen. Mis gibi kokuyor.
Yo soy para ti, vámonos de aquí, que estamos los dos.
Evet arkadaşlar, mezemizi tabağımıza aldık. Cevizli taratorumuzu nar ekşisiyle bir süsleme yapacağım şöyle. Siz de mutlaka yapın. Çok güzel görünüyor böyle. Tamamdır. Arasına cevizleri koyacağım şöyle. Göze de hitap etsin değil mi Özge Hanım?
Aynen öyle.
Şöyle cevizli taratorumuzu süsleyin.
Vive, la vida solo es una y es lo que el corazón pide. Esta noche te vienes conmigo pa' que no la olvides. Sentaditos en la arena y tú bailándome sirena. Esta noche somos tú y yo. Dale rumbo.
Evet arkadaşlar, cevizli taratorumuzu hazırladık. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. İnşallah bu yeni yılda bize hayırlı ve uğurlu gelir. Bu virüs de ülkemizden çıkar gider. Herkese selamlar.
Dale, la vida es una.